Merhaba gençler, tekrardan 11. sınıf ve aynı zamanda TYT konusu olan milattan önce 6. yüzyıl ve milattan sonra 2. yüzyıl konu sorularına devam edelim. Hadi başlayalım gençler. Buna göre ontoloji için hangisi söylenebilir diyor. Bakalım. Antik Yunan'da ilk felsefe ontolojiyle başlar. Yani varlıkla başlar arkadaşlar. Varlığa dair kültürel ve mitolojik açıklamaların güvenilir dayanaklara sahip olmaması. Hatırlıyorsunuz ki dinsel açıklamalar, daha çok akla dayalı olmayan efsanevi olaylar, mitler vardı arkadaşlar. Bunlar çok akla dayanılır değil, dayalı değil, güvenilir değil. Böyle olduğu için de Yunan düşünürleri akla dayalı bir yolculuğa çağırıyor. Yani Yunan düşünürlerini bu durum akla dayalı bir yolculuğa çağırıyor. Aklı kullanmaları gerektiğini anlıyorlar arkadaşlar. Buna göre ontoloji için hangisi söylenebilir? Varlığa yönelik güvenilir bir inanç oluştururlar. Kültürel oluşumları varlık anlayışına dayandırır. Varlığın kaynağına yönelik rasyonel bir sorgulama yaparlar. Rasyonel akılcı demek arkadaşlar. Zaten dedik ya akla dayalı bir yolculuğa başlıyorlar diye. O zaman cevabımız ne arkadaşlar? Bir Ceyhan ama diğer şıklara da sizin için bir bakalım arkadaşlar. Hemen Ceyhan'ımızı işaretleyelim. Denizli'ye bakalım. Yunan toplumuna uygun varlık anlayışı oluşturur. Ya bunların hiçbiri bu kadar genel yargılar burada anlatılmıyor. Ama zaten rasyonel bir sorgulama yaptığı akla dayalı bir yolculuk olduğu arkadaşlar C şıkkında veriliyor. 2 ile devam edelim. Bu parçadan hareketle Aristoteles'in bilgi konusundaki görüşleri aşağıdaki yaklaşımlardan hangisi ile ilişkilendirilebilir? Evet, Aristoteles'in bilgi konusundaki görüşüne bakıyoruz. Aristoteles'e göre varlığa ilişkin bilgiyi elde ederken duyular ve akıl yürütme önemlidir. Bilinen şey duyuları etkileyen form almış maddelerdir. Bilinen şey duyuları etkileyen form almış maddelerdir. Nesnelere ait duyusal veriler akıl yürütmeler yoluyla nesnelere ait duyusal veriler akıl yürütmeler yoluyla bir kavramla ilişkilendirilir ve nesnelere ait bilgiler zihindeki kategoriler yoluyla edinilmiş olur arkadaşlar. Hemen bir şöyle bir bakalım ne anlatmaya çalışmış. Bilginin kaynağı deneye dayalı olgusal dünyadır diyen pozitivizm. Arkadaşlar sadece deneye dayalı olması değil, akılsal bir süreçten de geçiyor. Kesin ve değişmez bilgiye sezgi aracılığıyla ulaşılır diyen entüisyonizm. Sezgiden hiç bahsetmiyor gördüğünüz gibi. Fayda sağlayan bilgi doğru bilgidir diyen pragmatizm. Pragmatizm faydacılık, entüisyonizm sezgicilik, pozitivizm olguculuk bu arada. Pragmatizm arkadaşlar faydacılık, fayda sağlayan bilgiden bahsetmiyor. Görünenlerin içinde bulunan öz doğru bilgidir diyen fenomenoloji. Arkadaşlar görünen şeylerin içerisindeki öz bu şık bir kenarda kalsın. Zorunlu, kesin ve genel geçer bilgilere akıl yoluyla ulaşılır diyen rasyonalizm. Zaten Aristoteles arkadaşlar rasyonalist yani akılcı bir filozof. Cevabımız Edirne. D şıkkına tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Şimdi burada paragrafa tekrar geri dönüyorum.
Özlerden, fenomenolojiden, yani görünenlerin içindeki özlerden burada bahsetmiyor arkadaşlar. Bahsettiği şey akılsal veriler. Dolayısıyla rasyonalizm diyoruz ve üçüncü soruya geçiyoruz. Sokrates'in bu görüşlerine dayanarak hangisine ulaşılabilir? Sokrates'e göre erdem ve bilgi aynı şeydir. Çünkü bilgili olmak erdemli olmaktır. Erdemli olmak bilgili olmayı gerektirir arkadaşlar. Doğru davranış ancak doğru bilgiyle mümkündür. Dediğimiz gibi arkadaşlar, cahil insan yoktur, bilgisiz insan vardır. Güzel davranan, ahlaklı davranan insan bilgili insandır Sokrates'e göre. Ahlaklı olmak için iyi bilmek gerekir. Kimse bilerek ve isteyerek, bile isteye kötülük etmez. Kötülük bilgi eksikliğinden kaynaklanır. Evet, hangisine ulaşılabilir bakalım arkadaşlar. Erdem gelip geçici bir bilgidir. Gelip geçici değildir. Hiç bahsetmiyor zaten. Deneyimsel bilgi erdemin kaynağıdır ki deneyden bahsetmiyor, deneyimsel bilgiden bahsetmiyor. Kötülük olmadan iyiliğin değeri yoktur. Yani bu çok başka bir konu. Buraya uygun bir konu değil. İnsanın erdemli olmasının temelinde bilgi vardır. Arkadaşlar, insanın erdemli olmasının temelinde evet bilgi vardır. Bu şıkkı bir kenara bırakıyorum. E'yi okuyorum. Kötülük de iyilik gibi insanın seçimlerine bağlı olarak ortaya çıkar. Seçimler değil de cahilliğine bağlı olarak, cahilliğine bağlı olduğunu, eğitimsizliğine bağlı olduğunu söylüyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Denizli deyip bir diğer soruya geçiyorum arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Sokrates'e göre insanın kendi üzerindeki egemenliği olan ölçülülük için gerek duyulan tek şey iyiye ve kötüye ilişkin bilgidir. Çünkü insan kendisinin ne olduğunu, hayata geçirilmesi gereken en temel ihtiyaçlarının, yeteneklerinin ve arzularının neler olduğunu bildiği takdirde ancak kendi üzerinde tam bir denetim ve hakimiyet kurabilir. Bu yüzden Sokrates'e göre yalnızca bu kavrayıştan yoksun olan budalalar ölçü ve kural tanımazlar. Hangisine ulaşılabilir arkadaşlar? Cehalet mutluluk getirir. Kesinlikle Sokrates'e göre cehalet mutluluk getirmez. Mutlu olmanın yolu bilgi olmadır, bilgi sahibi olmalıdır arkadaşlar. Özgürlükler sınırsız olmalıdır. Hiç bundan bahsetmiyor. Mutlak iyiye ulaşmak mümkün değildir. Arkadaşlar mutlak iyiye ulaşmak mümkün değildir diyemez. Çünkü mutlak bilgiyi savunan bir insan. Kendini bilen kişi erdemlidir. Evet, burada kendini bilmekten bahsediyor. D şıkkını kenara bırakıyorum. E'ye geçiyorum. Ahlaki kararlar kişinin arzu ve isteklerine bırakılmalıdır. Arkadaşlar böyle bir şeye ulaşamıyorum. Ulaştığım tek şık Denizli. Kendini bilen kişi erdemlidir. Hatta Sokrates kendini bil diye bir, kendini bil, kendini tanı diye bir de cümlesi vardır arkadaşlar. Buna göre erdemli olmak bir diğer sorumuz. Buna göre erdemli olmak aşağıdaki ölçütlerden hangisine bağlıdır? Aristoteles'e göre cesaret erdemi korkaklık ile gereksiz atılganlık arasında, cömertlik ise, tekrar okuyorum. Aristoteles'e göre cesaret erdemi korkaklık ile cesaret erdemi korkaklık ile gereksiz atılganlık arasında, Bakın ne korkak olacaksın ne gereksiz atılgan olacaksın. Cesaret tam bu ikisinin ortası. Cömertlik erdemi ise müsriflik ve cimrilik arasında davranabilmektir. Yani ne cimri olacaksın ne müsrif olacaksın. Arasındaki cömertliktir arkadaşlar. O zaman ben hep altın orta kuralından bahsediyordum değil mi? Ortayı bulmadan bahsediyordum. Evet, şöyle bir bakıyorum. Ortayı bulma dediğim tek şık Adana arkadaşlar. Arkadaşlar burada biraz daha bahsettiğimiz şeyler, bahsettiğimiz slayttaki konular şöyle bir tekrar taranırsa aslında Protagoras atıyorum işte Aristoteles, Sokrates, Platon deyince her birinin bir fikri var arkadaşlar. O fikirleri bilirseniz hemen zaten testteki sorulara nasıl bakacağınızı anlayabilirsiniz. Bu parçada Sokrates insanın erdem sahibi olmasında aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamıştır? Sokrates'e göre felsefi bilgi tüm yaşamı sorgulayan ve yaşamı bütünlüğünde anlamaya çalışan zihinsel bir etkinliktir. Ancak böylesi bir zihinsel etkinlik insanı gerçek anlamda erdemli kılar. Çünkü yalnızca felsefi düşünüş bize sorgulanmış ve temellendirilmiş rasyonel amaçlar sunar. İşte ancak bu anlamıyla bilgi kişiyi erdemli kılabilir. Dedik ki arkadaşlar Sokrates insanın erdem sahibi olmasında hangisinin önemini vurgulamıştır? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Felsefi bilginin, gerçeğin bilgisinin, doğaya uygun yaşamanın, sürekli olarak hayatı sorgulamanın, gerçekçi amaçlar için çabalamanın. Arkadaşlar bakın ilk cümlesinde felsefi bilgi şuradan bahsediyor gördüğünüz gibi. O zaman tek şık Adana doğru cevabımız diyebiliriz. Evet. Diğer şıkka geçiyorum arkadaşlar. Felsefi bilgini dedikten sonra. 7'ye geçiyorum. 7 arkadaşlar. Buna göre Sokrates'in etik görüşüyle ilgili olarak hangisine ulaşılabilir? Evet. Sokrates tüm ahlaki erdemlerin bilgi formlarının olduğuna inanıyordu. Şöyle ki adaletin ne olduğunu bildiğimizde bundan çıkan sonuç adil olabilme durumumuzdur. Bakın Sokrates tüm ahlaki erdemlerin bilgi formlarının olduğuna inanıyordu. Evet, hangisi etik görüşüyle ilgili bir cevaptır arkadaşlar? Bakalım. Bilgi erdemdir. Sokrates deyince artık şunu anlayabiliyorsunuz değil mi? Bilginin erdem olduğunu, cesaretin bilgisizlikten kaynaklandığını, kendini bilmenin çok önemli olduğunu, sorgulamak, insanın hayatını sorgulanması gerektiğini. Bu cümleleri aklınıza <laughs> geçirirseniz arkadaşlar zaten şıklardan bir tanesini Sokrates başlığı altında görebilirsiniz. Hızlıca paragrafı anlayabilirsiniz. Dolayısıyla bilgi erdemdir. Zaten burada bilginin erdem olduğundan bahsediyor. İnsan özü gereği iyidir. Bilgi yararlıysa mutluluk getirir. Ahlaki eylem haz veren eylemdir. Ahlaki eylemin amacı ödeve uygun davranmaktır. Bunlardan hiçbiri yukarıdaki paragrafta değil arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız tabii ki Adana diyoruz ve 8. soruya geçiyoruz. Evet.
8'e bakalım gençler. Şöyle bir. Bilgi konusunda Protagoras'ın insanı ölçü olarak almasının ahlak felsefesindeki sonucu hangisi olabilir? Protagoras insan her şeyin ölçüsüdür sözüyle derken şunu kastediyor arkadaşlar. Dedik ya rüzgar üşüyen için soğuk, üşümeyen için ise soğuk değildir arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız şöyle tekrar bir bakıyoruz. İnsandan insana değişebilen bir cevap olacak. O zaman diyoruz ki acıdan kaçıp fazla yaklaşma, böyle bir şey yok. Bireysel faydayı egemen kılma, bireyi ahlak konusunda bilinçlendirme, ahlaki yargıların göreliliğini kabul etme. Evet arkadaşlar, görecelilikten bahsediyoruz. Yani cevabımız Denizli. Bir diğer sorumuza, 9. sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Protagoras'a göre insan her şeyin ölçüsüdür. Bir önceki soruda Protagoras'ta arkadaşlar hatırlıyorsanız. Buradaki insan bireysel insandır ve bu bireysel insanın algıları doğru ve yanlışın belirleyicisi olmaktadır. Evet, kişiye göre değişebilirlikten, görecelilikten bahsediyor. Mesela Protagoras deyince aklınıza görecelilik gelsin. Her şeyin ölçütünün insan olduğu aklınıza gelsin arkadaşlar. Bireysel algıları temel alan Protagoras için ahlaki alanda da bir görelilik söz konusu olmaktadır. Buna göre hangisine ulaşılabilir? Bakalım arkadaşlar. İnsan ahlaki değerleri toplumda hazır olarak bulur. Nesnel ve evrensel bir iyi söz konusu olabilir mi sizce? İnsan için her şey değişiyorsa, ahlaki yargılar da insan için değişebiliyorsa o zaman arkadaşlar ne diyebiliriz buna? Şöyle bir tekrar bakalım. Nesnel ve evrensel bir iyi söz konusu olamaz. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Evet, şöyle bir Bursa diyelim. Devam edelim. Buna göre Herakleitos'un diyalektik düşüncesiyle ilgili hangisine varılamaz? Herakleitos'ta diyalektik yeni bir şeyin ortaya çıkması. Arkadaşlar diyalektik süreç dediğimiz şey aslında bir değişim, dönüşüm süreci. Bu oluş karşıtların savaşı ile mümkündür. Çatışma yeni bir şeylerin meydana gelmesinin sebebidir. Örneğin gece ve gündüzün savaşı bir günü oluşturur. Evet, varılamaz diyor, bakalım. <clears throat> Diyalektik yeni bir şeyin oluşumunun koşuludur. Evet, burada bahsediyor zaten. Karşıtların savaşı var. Gece tez, gündüz antitez, bir gün ise sentezdir. Tez ve antitez tam birbirlerinin zıttı arkadaşlar. Sentez ise bu ikisinin birleşimi ya da savaşından ortaya çıkar arkadaşlar. Çatışma dönüşümlü olarak sürmektedir. Evet. Diyalektik evrenin ana maddesidir. Bundan bahsetmiyor arkadaşlar. Her şeyden bahsediyor. Tüm diğer şıklardan bahsediyor ama Edirne'den bahsetmiyor. Evet, bir testimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Diğer testlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.